Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Evet, uzun zamandır neden video atmadığımı ben de bilmiyorum ama bu videoda ne yapacağımızı şöyle söyleyebilirim. Benim biliyorsunuz belediye binası 12 Max'a yakın bir köyüm vardı ve geçenlerde dediğim birkaç gün önce Supercell'e yazdım yardım ve destekten, işte köyümü kaybettim nasıl alabilirim vesaire gibisinden. Rastgele bir yerlere girdim, sonra köyümü için farklı bir Gmail istedi. İki defa girdim, bir baktım köyüme girdim ve çok şaşırdım ve bunun videosunu almak istedim. Gerçekten çok mutlu oldum ve sizin de buna sevinebileceğinizi düşünüyorum. Geçenlerde yine buna benzer bir video çekmiştim. Birkaç yıldır girmediğim köye girdim gibisinden ve o köylünün çıktığı yazıları detaylı bir şekilde göstermiştim. Burada çok detaylı girmek istemiyorum ve mesela burada da kendi köyüme saldırtıyor ve elimdeki olan askerleri kullanmamı istiyor benden. Ve burada da görmekte olduğunuz gibi en son bu köyle videoyu geçen yıl Ekim ayında çekmişim. Yani neredeyse bir sene olacak bu köye giremiyorum ve video çekemiyorum. Yakın zamanda bir de köy incelemesi videosu çekmek istiyorum. Fakat en son köy incelemesi videomuzda bayağı kod gelmişti ve onların çoğunun aktif olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla yeni kod isteyeceğim sizden. Artık Instagram'dan mı isterim, buradan farklı bir videoyla mı isterim onu bilemiyorum. 3 yıldız aldık ve köyümüze tekrardan dönüyoruz ve köylü karşımıza çıkıp vay canına bir gobline göre oldukça güçlüsün diyor. Ama sen goblin değilsin. Evet biliyorum goblin değilim. Şef gerçekten sen misin? Şükürler olsun geri döndün. Seni goblin sandığım için özür dilerim şef. Ne demek, rica ederim. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Haydi gidip bakalım demiş. Neye bakalım? Öncelikle laboratuvara bakmak istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Neler yükseltmişiz. Laboratuvardan çok fazla gürültü geliyor. Sanırım büyücüler bir araştırmayı tamamladı. Ne? Yeti ile sadece hız büyüsünü yükseltmişler. Bu ne ya? Başka bir araştırmayı başlatmak için yeterli kaynağımız var mı bir kontrol edelim diyor ve yeterli kaynağımızı bırak. Yani sömürmüşler, kaynak mı bırakmışlar ki? Az bir şey kara iksirimiz varmış fakat onu laboratuvarda kullanmak istemiyorum. Onunla kahraman falan yükseltmesi yapabiliriz. Birlikler geri dönmene çok sevindiler. Ordular bir süreliğine çok daha hızlı eğitileceğine emin olabilirsin. Hemen bir ordu eğitmeye başlayalım şef. O arada eğitelim, ne eğiteceğiz? En son bir tane kaya balon kullanmışım ve bırakmışım. Arkadaş ne oluyor burada ya? Eski kullandığım orduları şöyle bir görünce duygulanmadım değil. Gerçekten uzun bir süre, yani 7-8 aydır giremiyorum ve bu orduları daha yenice görüyorum. Bir söz vardı, geçmişte canlanır mazi mi ne öyle bir şey. Gözümde canlanır mazi, aynen öyleydi sözümüz. Uzun zamandır kullandığım en güçlü asker ejder ve böylesine şatafatlı bir orduyla başlamak biraz garip olabilir. Yani nereden alışabileceğim ki, çok pasif kaldım ya, çok fazla paslandım. Bunlarla böyle bir güzel bir savaş yapabilir miyim hiç emin değilim. Toplayıcılarımız ağzına kadar dolu ve topladığımızda 3 milyon altın, 3 milyon iksir ve ne kadar kara iksir verecek? Sanırım bir 15-20 bin kadar da kara iksir verdik. Gerçekten müthiş bir an. Sen yokken inşaatçı bir şeyler inşaatı onaylamak için burayı imzala, burayı da ve burayı da. Ablacım bu kadar teferruata ne gerek var?
Fazla da bir şey inşa etmemiş. Sadece duvarlar işime yarar. Diğerlerini ben de inşa ederdim zaten. İki tane ama kraliçeyi iki inşa etmiş. O işimize yarayabilir. İnşaatçının gelecekte yapabileceklerimizle ilgili planları var. Fikre ihtiyaç duyarsan inşaatçının listesine bakabilirsin diyor ve inşaatçının listesinde de hiçbir şey yok. Daha bir sürü yükseltmemiz mevcut. Oha, ne diyorsun? Hepsini toplayalım da yükseltmemiz için kullanalım. Hadi bakalım, ne kadar sevindim. Ben de sevindim çünkü 15 milyon ganimet nedir arkadaşım? İki defa depomuzu fullleyebiliriz. Yani şu anki haliyle bir defa fullleyip ikinci defada yaralayabiliriz. Gayet mükemmel bir ganimet birikmiş. Normalde videoyu burada bitirecektim ve ganimet arabasında biriken 15 milyon ganimeti de farklı bir videoda kullanacaktım. Ama farklı bir video çekme gereği duymuyorum. O kadar önemli bir şey değil yani. Sonuçta bu videoda kullanabiliriz ama biraz uzun olacak. Sorun değil. Onu da hallederiz bir şekilde. Tüccar ağam bana 500 bin iksir getirmiş ve beleş olduğu için tabii ki onu da alıyoruz ve depolarımı kontrol ettikten sonra 14 milyon depo kapasiteme 15'er milyon ganimetimi çekiyorum ve depolarımı fullüyorum. Evet, altınım, iksirim ve kara iksirim full durumda. Hızlıca bir kontrol yaptıktan sonra altınla basılabilecek en makul şeyin toplar olduğunu düşünüyorum ve geliyorum. İki tane topumuzu basarak ganimetimizi sıfırlıyoruz. Kara iksirimizi kullanarak da kraliçeyi basabiliriz fakat kraliçeyi değil de ben kralı basmak istiyorum. Kralı da şöyle bir 54 seviyeye yollayalım. Ve ardından 14 milyon iksirimizi bitirmek adına koruyucumuza geliyoruz ve onu da 10, 11 milyon 800 bin. Evet, okuyamadım. 18 milyon diyecektim ki 18 milyon depom zaten o kadar değil. Nasıl 18 milyon oluyor diye orada bir kararsız kaldım. Burada bir kontrol yapıyorum ve bundan sonra bir şey daha basabilecek kadar iksirim kaldığından emin olduktan sonra 11 milyon 800 bin iksir karşılığında koruyucumu 10, 30, 9, 39 seviyeye yolluyorum. Kalan iksirimizi de kullanabilmek için laboratuvara girdik ve buradan yükselebilecek en makul şeyin yine kaya balonu olduğunu düşünüyorum. Diğerlerini yükseltirsek 1 milyon iksirimiz fazladan kalacak, o boşa gidecek gibi bir şey olacak. Yani dolayısıyla kaya balonu yükseltmek daha mantıklı ve onu da maxlamış olacağız böylelikle. Doğruyu söylemek gerekirse asıl köyümden çok karanlık köyümü özlediğimi söyleyebilirim. Çünkü burayı gerçekten çok seviyorum asıl köyüme nazaran. Buradaki itemlerimizi toplamış bulunduk ve saat kulemizi hızlandırdıktan sonra etraftaki çalı çırpıyı toplarken videomuza son vermek istiyorum. Şu anda YouTube'daki keşfetim ölü denilebilecek kadar kötü çünkü videolarım çok aşırı az izleniyor. Yani 20-30 izlenmeyi zor geçiyoruz ve bu videoda muhtemelen 20-30 izlenmeyi geçemeyecektir. Yani izlenme derdim değil, izlenme olsaydı zaten en başından beri bununla videoları çekmezdim, bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Her neyse, videomuzu fazla uzatmadan bitirmek istiyorum. Buraya kadar izleyen kim varsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bay bay.